Merhaba, Nuriş'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün Tunus işiyle geldim. Modelim üç ilmek ve katlardan oluşuyor. Her zamanki gibi zincir çekerek başlıyoruz. Tığım beş numara benim şu an elimdeki. İpe göre tığ ayarlayabilirsiniz. Bu kadar yeterli şu an benim için. Klasik Tunus başlangıcı olduğu için direkt ilmeklerimi topluyorum tığıma. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş ilmek olmuş tığımda. iki ilmeği de kenar ilmeği olarak alalım. İlmeklerimi tek tek topluyorum. İlk sıramız bu şekilde. Sıra bitince üç ilmek, üç zincir çektim. iki defa tığıma doladım. İlmek aralarını üçüncü araya batmam gerekiyor. Üçüncü araya batıp ikili trabzan şeklinde iki defa da çıktım yukarı. Bir sonraki araya batıp aynı şekilde ikili trabzan örer gibi ördüm. Bir defa doladım. En baştaki ilmeğim var. Boşluğumuz. Oraya batıyorum. Tekrar ip doladım tığıma. Bir daha battım oraya ve üçüncü kez battık. Üç kez battıktan sonra ilmeklerimizi tek seferde topladık. İki defa ip doladım tığıma. Burayı örmüştük zaten. Arada bir boşluk bırakıp ikinciye batıyorum. İkili trabzan örer gibi iki defa daha yukarı çıkıyorum.
Bir defa tığıma doladım. Burada bir boşluk bırakmıştık. Oraya batıyorum. Bir defa daha doluyorum. İkinci kez ve üçüncü kez. Üç defa buradan ilmek aldım. Hepsini bir seferde topladım. Tekrar tığıma iki ilmek doluyorum. Bir boşluk bırakıp ikinciye batıyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Sıranın sonuna gelince tekrardan iki ilmek dola, e, tığıma iki defa ipimi doladım. Ve en baştakine batıyorum. İkili trabzan örer gibi iki defa da yukarı çıktım. Ondan sonrası ilmeklerimizi tek tek kapatıyoruz. Tekrardan üç zincir çekerek yukarı çıktım. iki defa doladım. Üçüncü boşluğa batıyorum. İkili trabzan, sonrakine de aynı şekilde.
En baştakine dönerek üçlü fıstık yapıyorum. Lif ördüğümüz zaman yaptığımız şekilde fıstığımızı da yaptık. Bu şekilde devam ediyor. Modelim bu şekilde devam ediyor. Tunus işinde birçoğumuz biliyoruzdur. Muhtemelen bilmeyenler için ilmek kapatmayı da elimdeyken göstermek istiyorum. Tunus işinde örgünüz bittikten sonra ilmeklerinizi bu şekilde kapatabilirsiniz. Örgünüzün daha güzel görünmesi için.
İki yüzü de aynı. Biraz daha ilerlemiş hali burada. Daha ince bir iple. Bu parçayı üç buçuk numara şiş tığla ördüm. Buradaki beş numarayla, buradaki ip daha kalın olduğu için aradaki farkı görüyorsunuzdur. İp kalın olduğu için diğerinin üç sırası bunun iki sırasına eşdeğer oluyor. Örmeyi düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.